Şimdi şöyle, hep kendi tecrübelerimden örnekler vererek bitiriyorum. Şimdi bakın, bu bir dergi bizim World Journal of Surgery. yirmi altı kere gitme gelme değil de yani bir sürü yazı yollamışım. yirmi altı kez teşviki mesaimiz olmuş sadece bu dergiyle. E, onları çıkarttım ki hatta çok daha eski yazılar silinmiş. O nedenle şimdi böyle bir şey geldiği zaman tabii insan çok üzülüyor. Yolluyorsunuz, işte, e, e, bekliyorsunuz. Ondan sonra işte maalesef biz basamıyoruz şeklinde bir e, sonuç geliyor. Buradan da bakın, yollar yollamaz opsiyonel kabul gibi bir sonuç geliyor. Bu çok sevindirici, çok hani, e, sık olabilecek bir şey değil. Burada baktığınız zaman pek yazmıyor ama editörden o algoritmada yoksa editörden kabul. Bu da muhtemelen zaten bir iki olgu sunumuydu. İlk kez yapılan bir şeydi, bir yöntem tarifiydi. Böyle bir şey basmaya ihtiyaçları vardır. E, o nedenle hemen dört günde editör bunu, yazıyı kabul etmişti. Ama aynı şekilde bakın şu yazımda editörden e, direkt e, şeyden reddedildi. Direkt reddedildi. Hiç hakeme falan gitmeden. Şimdi ben e, tabii böyle emekleyerek öğrendiğim için ilk zamanlarda bir case olgu sunumu yazmıştım. Böyle infekt, hidatik kist olabilir, tam bilmiyorum. Dergilere de hiç bakmadan bir tane infeksiyon dergisine bulamadım onu, hangisi olduğunu gösterecektim size. Hatta böyle tatildeydim Asos'ta. Oradan bağlandım, yolladım. Böyle sanki havadan geri döndü gibi iki saat sonra red, red geldi. Saat böyle. Çünkü benim gönderdiğim derginin impaktı yediymiş. Şimdi hani o zamanlar el yordamıyla yaptığım için hani bir derginin impaktına bak, orada case report basılıyor mu ona böyle bir şey yok. Hani sadece PubMed'den böyle bakıp böyle bir dergi bulup e, gönderdiğim için böyle hakikaten şey olmadan, daha ulaşmadan oraya geri, geri dönmüştü yazı. Şimdi tabii revizyon önemli. Hakeme nasıl cevap vereceğimiz önemli. İş ki bu iş şeyimiz, yazımız bu hale gelsin. Bakın işte gitmiş, e, e, ne dermiş? İşte majör revizyon dermiş. Ondan sonra yollamışım, tekrar gelmiş, minör revizyon gelmiş. Ondan sonra da kabul edilmiş. Tabii bu süreçte bir hakemle yazar arasında ilişki oluyor. Şimdi onunla ilgili e, örnekler vereceğim. Nasıl yanıt verilmeli? Bir kere onlar uzun uzun yazarlar. Eleştirmek için de, eleştirilmiş olmak için de eleştirirler bazı şeyleri. Bazıları da, yani büyük çoğunlukla da aslında haklıdır. Şimdi adam orada bir şeyleri söylüyor. Derken hemen zaten bir alttan almak lazım hafif. Ee, işte kusura bakmayın, özür dileriz işte imla hatalarından dolayı. Bakın cevap verirken prospektif çalışma diye ben yazmadığım için onu bold ve altı çizili olarak ve en baştaki mektupta da işte düzeltmeler e, yazı içinde altı çizili veya işte bold veya kırmızı şekilde yapılmıştır diye de ona, onlara bildirmek lazım.
Yazı içine koymanın dışında bu bir Lugol çalışması. Journal Clinic Endocrine Metabolism'da basıldı. Ee, Basedow'da Lugol kullanır bazı ekipler veya potasyum iyodür kullanılır. Bunu Western Blot'la anjiyogenez üzerinden hani kanlanmaya bir etkisi var mı, kan e, akımını azaltıyor mu falan diye. Çünkü daha önce cerrah e, gözüyle bakılmış, evet kanama azalıyor diye böyle bir çalışmaydı bu. Şimdi bu adam bunu diyor ki işte satüre potasyum iyodür solüsyonu e, da kullanılabilir bazı hastalarda, böyle bir tecrübeniz var mı diyor. Şimdi konuşmuş olmak için konuşuyor bu hakem burada. Çünkü yazı, yani araştırma Lugol solüsyonuyla yapılmış. Tecrübemiz olsa zaten ikisini yapardık. İşte tekiyle yapmışız, birini yapmışız, birini yap, kullanmamışız. Yani bu değil mi hocam? Şey, laf olsun diye yani. Yani onu da ben biliyorum e, anlamında. Tabii sinirlenmeyeceksiniz. Ne diyorsunuz? İşte yok son şeyimiz, sadece Lugol kullandık. Şimdi burada diyor işte kör mü? Kör mü diye. Bunu da bir örnek vereyim. Bu şekilde yıllar önce böyle asistanlarla biz deş, makale deşifrasyonu yapıyoruz. İşte çift kör, tek kör falan diye. Burcu diye de bir asistanımız vardı. Biraz saftı. Kulakları çınlasın. Bu işte bakın demiş cerrah kör burada deyince, aa hocam cerrah kör müymüş diye birden kız atladı. İşte bunu soruyor. Bu mesela unutmuşum yazmayı. Evet işte bunu değerlendiren kişi bilmiyordu çalışmayı, kördü diye. İşte figürü açıklayın diyor. Onu açıklamışım. Şimdi hakeme karşı haklılığı göstermek. Bakın bu hakem de böyle çok iyi istatistik bildiğini şey etmek için yazmış oraya işte bunu şöyle yapmalı, non parametrikleri böyle yapmalı, böyle şeyle yapmalı diye. Çünkü yazının hiçbir istatistik kusuru yok. O da oradan istatistik bilgisini gösterecek. Burada işte biz de veriyoruz cevabını. Mesela Spearman demiş ama hani çoklu veride korelasyon yapılmış, işte ikili karşılaştırmalar bununla yapılmış, şununla yapılmış diye. Ama hep düzgün ve böyle açıklayıcı verdiğiniz zaman o zaman hani hem kendinize güveniyorsunuz hem yazınıza güvenmiş oluyorsunuz. Burada da hani bu bir açık yakaladığını zannediyor. Ee, ne diyor? Ha, e, güven aralığı diyor, aç, şey diyor, geniş diyor. Biz halbuki istatistikiyle çalışıyoruz. Ne kadar örneklemle yapmamız gerektiğini biz bunu biliyoruz ama yazıya ben power'ını yazmamıştım. Onun için o da hemen buldum işte açığı diye hemen oraya düşmüş. Ee, yani istatistik metodu güzel kullanmışsınız da güven aralığı şey, yani yazının gücü düşük düşüğe getiriyor. Hemen burada veriyorsunuz. Evet düşük olabilir ama e, işte power'ımız budur diye cevabı yazıyorsunuz. Ama bakın bu burada power'ı şey yapınca o zaman bir dahaki yazıda mesela siz power'ı kendinizden koyuyorsunuz. Yani hep bir şey öğretiyor sonuçta hakemin size sorduğu soru, bir sürü soru.
Her istediğini yapalım mı? Şimdi iki hakem olur, biri figürü çıkar der, biri çıkarma der. Yani işte çık, çıkar, orada da bazen bocalarsınız. Hani çok ısrarla o şey çıkar diyorsa çıkartılabilir. Bu mesela şey demiş, çıkar demiş figür ama bizim önemsediğimiz bir figürdü bu. Yine kibarca haklısınız diyoruz. Ondan sonra da kal-, kalsın. Yani bizim için öyle önemli diye bir cevap yazıyoruz ama kabul edildi bu sonuçta. Şimdi bakın bahsettiğim çalışma bu Lugol çalışması. Bazedov'da Lugol kullanımının tiroid kanlanmasını azaltıp azaltmadığına dair bir çalışma bu. Yani moleküler bir tarafı da var bu çalışmanın. Şimdi doğal olarak şu kadar hasta kullanıldı deyince ameliyat bulgularını da veriyorsunuz. İşte total tiroidektomi yapıldı. Şu kadar da şey oldu. Hipokalsemi ve e, geçici hipo, e, paratiroidi ve vokal kord paralizisi. Şimdi adam da yüksek diyor şeyiniz diyor. Yani çalışmayla hiçbir alakası yok yaptığı yorum. Yorum yap diyor. Ee, işte biz de bu tanımı istiyoruz. Bunu yazmışız. Ondan sonra da bizim genel dökümümüz, genel verimiz e, budur. Hani beş buçuk sadece Graves içindedir. Genel olarak dünya standartlarına yakındır falan gibi bir cevap. Her yazdığınız şey de adama yazın içine konmaz tabii ki. Şimdi yukarıda bu şeyin e, vokal kod paralizisini, yani paraliziyi nasıl tanımlıyorsunuz diye sormuş. Onu tamam yazı içine bu konacak. Ama şu şey bilgi adam sadece biraz bana yüksek gelmiş neden böyle diyor ve ona biz cevap veriyoruz. Hani bunu çünkü yazının tartışmanın neresine yerleştirelim? Havada kalır. Onun için hani her şeyde yazı içine e, yazılmaz. Sadece hakeme cevap olarak orada durur. Bu da aynı şekilde bu işte haklı yenen çalışma, e, bu non-fonksiyonel kitleler. Şimdi ne yazarsınız adrenal kitlelerde? Non-fonksiyonel olduğunu tespit etmek için işte bir takım hormonal testler yaparsınız. Onlar da yazılır oraya. İşte şu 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 testler yapıl-, yapıldı, non-fonksiyonel olarak adlandırıldı, çalışma içine alındı falan diye. Şimdi adam şey soruyor. E, plazma metanefrin bu daha işte sensitif de o bilmem ne, bunu tartışmada vurgulayın diyor. Gerçekten çalışmayla hiç alakası olmayan bir şey. Yani çok çok e, on beşinci sırada falan geliyor. Yani çalışmanın özüyle, ana fikriyle, amacıyla falan hiç ilgisi yok ama hani mecburen tabii bunu böyle uygun bir e, dille e, şeye e, yazının içine yerleştirdik. Çünkü bunu aslında çok ısrarla vurguladığı için yerleştirmek zorunda kaldım. Yoksa hani yine yazışarak onunla e, Yani bununla çok hani ilgisi olmadığını düşündük falan diye de diyebilirdik buna. Araştırmanın verilerine eğer güveniyorsanız, araştırmanıza da güveniyorsanız o zaman yani o ne soruyorsa sorsun, e, bir şekilde arkada e, bu da D vitamini eksikliği, Basedow falanla ilgili bir e, çalışmaydı. Adam işte e, özellikle osteopeni ve osteoporoz var mı diyor hastalarınızda. Yani onunla ilgili biz bir kemik ölçümü falan yapmadık aslında, o bir çalışmanın şeyi hani bir açığı olarak kabul edilebilir. Ama işte orada da işte kullandığı ilaçlardan şeyden yani klinik yakınması yoktu falan diyerek o soruyu hani o şekilde cevapladık ama çok üzerinde dursa tabii hani bu yazıyı mesela D vitamini ile ilgili olduğu için yazı değil mi Zeynep? Şey yapabilirdi, isteyebilirdi. Tabii cerrahi dergi olduğu için istemedi. Bir endokrin dergisi olsaydı zaten hani oraya biz de yollamazdık zaten. Şimdi metodolojiyi evet şey dedik. Ha şu demiş. Şimdi bu hipokalsemi çalışması, adı da hipokalsemi. D vitaminin etkisini falan şey yapacağız. Hipokalsemi olan ve olmayan diye ikiye ayırdık grupları metodolojide. Adam diyor ki D vitaminine göre ayırman daha uygun diyor. Ondan sonra sonra yani o hipokalsemiye göre ayırmayı daha uygun bulduk diye tabii cevap yazdık ama D vitaminine de göre ayırdık. Zaten benzer sonuçlar ondan sonra çıkmıştı diye D vitaminine göre de ayırarak tekrar materyal metot ve sonuçlara eklemiş olduk. Yani sonuna kadar da hakikaten hani savunulabilir. Bu şey değil ama yani hep bütün hakemler bir şey öğretiyor. Onu da bulamadım, söyleyeyim size. Yine çok böyle yani daha yeni yeni başladığım zamanlarda bütün dosyaları taradım. Tiroidektomi yapılmış, hipokalsemisi olanlar, yani kartta yazanlar ve işte e, vokal paralizisi olanları çıkarttım. Komplikasyonlarla ilgili yazı yazacağım. üç bin tane kart taradım. üç bin hastanın da verisi var orada. Yani verisi verisini bulduklarımı yazdım. Şimdi cevap bir hakemden. Bütün dünyanın en büyük merkezlerinde bile yüzde beş yedi kadar veri kaybı olur e, takipte. Maşallah sizde hani hiçbir şey yok diye direkt red. Mesela ben o zamanlar bilmiyordum hani böyle bir şey olduğunu. Hani ben ama orada şey değil, atmadım kafadan. Verilerini bulduklarımı koydum. Halbuki hepsini tara, ne bileyim üç bin beş yüz tane çıksın. beş yüzünü yani bu, bu işte hakem öğretti bana hocam. Hani böyle gide gele gerçekten bir sürü şey e, öğrendim böyle. Şimdi bu da çok ilginçtir. İki farklı hakemin farklı söylemesiyle ne hale geldik? Şimdi biz Basedow'ları taradık. Basedow'da e, Şeyde, patolojide nodülasyon diye bir patoloji sonucu çıkar. Değil mi Zafer? Ya bir nodül vardır, gerçek nodül, bir de nodülasyon derler böyle. Ee, bir de difüzdür. Ben ona göre üçe sınıfladım şeyleri. Bazedov'da kanser oranına e, bakıyorum ve şeyim bu. Hep derler ya işte Bazedov'da nodül olduğu zaman aman kanser olur bunu, aman şey yapın şey yapın diye. Benim sonuçta da e, difüz olan e, Bazedov'lardaki kanser oranıyla nodüllü olanda da aynı çıktı. Bunu yazdım. American Journal of Surgery'de böyle e, iki hakem üç hakeme gitmiş. Güzel, beğenmiş yani böyle basıldı basılacak. Şimdi bir tanesi de takmış bu nodülasyona. Bu nodülasyon işte patolojik term, bir patolojik terminoloji olamaz mı diyor. Bir şey diyor yani, buna takmış. Sonra biz o hakeme yaranacağız diye patoloğa gittim Yersu'ya. Yersu da bana tatmin edici bir şey söyleyemedi. Demedi bir şey. Başından attı. Gittim ben o hakem için nodülle nodül bir grubu attım bunu. Çıkarttım. Sonra öbür hakemler bozuldu. Dördüncü hakeme gitti. Reddedildi mesela. Orada o adama ben bunu bir şekilde Yersu bana patolog bir şey söyleyecekti. Bu budur şudur falan diye ben de yazacaktım. E, o zaman yazı kabul edilecekti. Bu bu şekilde de reddedilmiş oldu. Evet. Hakem yazar ilişkisi araştırmacıyı geliştirir. Ben beni çok geliştirdiğine inanıyorum. Ve diğer araştırmalarda gerçekten yol gösterici olabilir. E, çok teşekkür ediyorum hepinize.